Geçen sene makineyi temizlendi. Bu kadar kir çıkmamış arkadaşlar. Evet bu şekilde bak resmi i̇şte çamurdur. Geldi mi su? Çamur çamur bak göster. Merhaba arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ee, bakın geldiğim yerde sadece bir boru anahtarı var. Sadece bir boru anahtarıyla geldim. Şu anda burada petek temizliği yapacağım. Sürpriz bir temizlik oldu. Hemen gece yarısıdır. Bir yarım saatimizi alacak. Temizlik yapacağız. Yani bu işin ne kadar pratik ve kolay olduğunu size göstermek için şöyle yaptım. Ben bu bulaşık makinesinden çıkardık hemen. Lavaya e, lavaboya yetişmediği için bir tane musluk taktık. Buraya lavaboya yetişseydi lavaboya takacak. Ona da gerek yoktu. Sistemimizi taktık. Buradan soğuk su basınçlı suyu vereceğiz. 6-7 barlık suyu buradan şebeke suyundan sıcak su girişine verdik. Banyo peteğini tamamen devre dışı bırakmışız. Diğer petekleri komple temizliyoruz. Su buradan gelecek, Buradan çıkacak. Şu andaki buradaki sistemimiz hazır. Diğer yapacağınız şeyleri göstereceğim size. Sonra temizlik yapacağız. Bakalım nasıl bir su gelecek. Evet arkadaşlar kombimizi kapattık. Bakın şu anda kombimiz kapalı durumda. Şu aşağı gelelim vanalara. Ama bütün vanalarımızı kapatmışız. Burada herhangi bir işlemimiz yok. Kombi ile ilgili herhangi bir işlem yapmıyoruz. Bu bulaşık makinemiz. Bakın şöyle harçelik. Bunun arkasındaki hortumu söktük. Başka bu evdeki malzemeleri kullanıyoruz tamamen. Hatta kolektörlerimiz burada görüyorsunuz. Şu şekilde sıcak ve soğuk. Sadece bir taraftan kapatmışız sıcak. Bu aşağıda soğuklar tamamen açık. Şimdi yukarı geliyoruz. Burada neye dikkat ediyoruz? Bu banyo peteğinin vanasıdır. Bu sürekli açık kalacak. Bunları sırasıyla temizleyip böyle temizleyeceğiz, kapatacağız. Bakın oradan su geldi. Temizleyeceğiz, kapatacağız. Böyle sırasıyla temizledikten sonra kombimizi yakmadan önce hepsini açıyoruz. Bu kadar. Buradaki işlem de bu kadar. Gel bakalım. Evet, şimdi bakın bu sistem açık, suyumuz açık. Şimdi ben vanayı açacağım bir tane, bir tane peteği açacağım ve buradan gelen pisliğe bakın arkadaşlar. Evet, suyumuz geldi mi? İsteye evet. bak, çamur, çamur. Görüyorsun. Suyumuz beraklaşmaya başladı. Şimdi tamamen beraklaşmasını bekliyor. Şu yerdeki tortuları bir göster bakın. Bu daha bir tane peşekti. Bakın buraları göster. Aha. Görüyorsunuz. Ben Bakın, çömür var işte, buradan çömür atıyor. Önce bu iyice temizlensin, diğer peteği geçirelim. Ha, şimdi bu peteğimiz temizlendi, biz ikinci peteği temizleyeceğiz. Bu böyle açık dursun, diğer peteği bunu kapatacağım, diğerini açacağım. Aradaki farklı görün. Geldi mi su? Nasıl o? atıyor? çamur çamur bak göster görüyor değil mi bakın şebeke suyunun basıncını kullanıyoruz ekstra hiçbir şey kullanmıyoruz. bakın bu petek temizliğini sadece bir boru anahtarıyla hallediyoruz hiçbir şeye gerek yok bir boru anahtarı yeter buna <laughs> evet şimdi bu suyumuz da temizlenecek diğer peteğe geçeceğiz bu şekilde bütün peteklerimizi temizliyoruz İkinci peteğimiz de temizlendi üçüncüsünü açıyoruz bakalım nasıl Nasıl geliyor Allah Allah şuraya çek şuraya Şuraya çek zik zik görüyor musun? Şuraya çek bak Ha ve esna zik geliyor Bu nerenin deresidir? Öyle <laughs> <laughs> bak <Herhaba. gülüyor> Öyle makineymiş, şuymuş, buymuş gerek yok arkadaşlar. En son teknoloji buraya kadar getirdik yani. Bundan sonrası da artık siz yapın. Vay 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 vay. Hadi sen şey geliyor, sen. Şey. Ay anne ya! Tamam, şöyle siyah şey geliyor ya, bu kadar çamurlu duru. Ne? Biz de şöyle temizliyoruz ya, <laughs> sen de Komple güzel bir temizlik yaptı. Bakın burada bir kirlere bakın. Aslında elimizde fazla hortum yoktu. Bu klozete atacak da. Mecburen böyle banyoyu içine dökmek zorunda kaldık. Artık burası en azından kolay temizlik yapılabilir. Evet arkadaşlar şu an bütün peteklerimiz açık durumda. Bakın suyumuz tertemiz geliyor. Peteklerimizi temizledik. Yazacağız şu havlu falan kaldı. Şimdi onun sistemini yapıp bunun temizliğini yaptıktan sonra işimiz bitecek. Buradaki bağlantıyı yaptık. Şimdi bu peteği de temizleyeceğiz. Şunun alttan tıpası var. Burayı açıyoruz. Bakın şu şekilde. Açabildim mi? Evet. Açıyoruz. Şimdi biz banyo peteğini de temizleyeceğiz. Ondan sonra işimiz bitecek. Açtık mı? Oo, Çamur. Gördün mü? Ha, çamur geldi. Tamamen aç. Bak dökülmesin bize. Şu an banyo peteğimizdir. Şimdi bunu temizlemezsek bu su diğer peteklere gidecek. Onları da kirletecek. Şimdi oradan musluğumuzu açıyoruz. Şu şekilde ve kirleri görüyoruz. Ben sadece bir, musluk açıyorum. Evet. Resmen zip takıyor arkadaşlar. Yani bu bir peteğin içindeki biriken kirleri de gördük. Şimdi bu peteğimiz tamamen temizlenecek. Olarsa işimiz bitecek. Evet şu şekilde. Ben geçen sene bu daireyi makineyle güya temizlemişler. Doğalgaz dönüşümü yapılmış kaloriferden. Makineyle temizlediklerini iddia etmişler. Bakın daha önce makineyle temizlenen bir evin hali. İşte görüyorsunuz. 10 numara 5 yıldır temizledik arkadaşlar. Evet arkadaşlar burada işimiz bitti. Her şeyi her şeyi geri taktık şu şekilde. Evet. Şu anda kombimizi açacağız. Sonra daha sonra peteklerimizin havasını alacağız. Evet, şimdi bu çamuru bir görelim. Gör bakalım. Çamur deryasında kaplıca gibi olmuş değil mi bu? Bak. Bakın. Görüyorsunuz. Geçen sene makineli temizlendi, bu kadar kir çıkmamış arkadaşlar. Evet bu şekilde var. Resmi çamur. Tüm pedeklerin havasını alacağız. Öbür tarafa çevir. Heh. çevir. Bunda biraz hava olmalıydı. Yavaş, yavaş. Tamam. Tamam. Hava sesi. Güzel fışkırmasın. Yönü ne tarafta? Şurada. Şu anda. Tamam gelsin. Biraz daha bekle. Tamam. Ya. Sıcak su mu geliyor? Hmm. Tamam. Kapatabiliriz. Şimdi bütün peteklerin havasını alacağız. Genelde hepsinde hava olmaz ama bunda hava çok olur. Çünkü burada temizlik yaptık. Şu üst kısımdan yukarı su gitmemişti. Şuradan yukarı hava yapması normaldir. Şimdi diğerlerini de aynı şekilde öyle havasını alacağız. Evet arkadaşlar bakın bu peteğin şu alt kısmı ısınmıyordu. Şuraya kadar ısınıyordu. Şimdi bakın gayet güzel. Gayet güzel ısınıyor arkadaşlar. Zaten bunda çok tıkanıklık vardı. Oradan halletti. Bakın evin hiçbir yerinde su damlası yok. Hiçbir pislik yok. Tam ortalık biraz dağınık olabilir. O kadar da olur ancak. Yani normalde makine de temizlik yapsanız bu kadar dağınıklık normaldir. Evet arkadaşlar burada kombimizin vanalarını açtık çalıştırdık. Şu an 60 derecede deneyeceğiz. Bütün peteklerimiz 60-70 derecede iyi ısınıyorsa sorun yok. 30-35'lerde denemeyin orada hissedemezsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğendiniz. Kanalımıza abone olmayı beğenip paylaşmayı yorum atmayı unutmayın. İyi günler kolay gelsin diyorum. Bay bay.